E, dilimizi Çince yaparsak e, star hediyelerinden karakter veya kostüm çıkacak mı arkadaşlar? Hemen dilimizi Çince'ye alarak e, bakalım. Bize karakter çıkacak mı? Bakalım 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 arkadaşlar. Açılmasını bekleyelim. Arkadaşlar tavuk geliyordu buraya. Bazı tavuk var burada. Ondan ses geliyor. Ondan ses geliyor arkadaşlar. Şimdi maçımıza girelim. Bakalım. Arkadaşlar. Hemen. Maçımızı kazanalım bir bakalım arkadaşlar. Karakter veya kostüm verecek mi bize? Arkadaşlar şimdi kedi geldi. Dışarıdayız şu an arkadaşlar biz. Şu an biz Muhammed'le dışarıdayız. Kış. Kış.
Arkadaşlar aynen. Arkadaşlar Ensar'ı takip edip abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olmayanları anladım. Ensar çok sever.
Evet. Arkadaşlar şu an ölsek bile artık kazan kazan kazanıyoruz. Çünkü şu an üçüncüyüz ölsek bile.
Hı hı.
Şimdi
Arkadaşlar Ensar'ın numarasını almıyorum. Arkadaşlar bu arada ben denedim. Hiçbir şey çıkmadı yani.
evet arkadaşlar az önce Muhammed çıktı. Bakalım bana çıkacak mı?
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı.
Arkadaşlar hemen bir şekilde bakalım arkadaşlar.
Hepimiz aynıyız.
Birinci olduk.
Ayrımcılık yapmayız.
Arkadaşlar bakalım. Tıkladım, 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 tıkladım. Arkadaşlar ilkinde hiçbir şey olmadı. İlkinde hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Şimdi maalesef deneyimiz başarısız arkadaşlar. Neyse.
<laughs>
Hadi kendinize iyi bakın.